Görmedim ben ya. Kimden yolladın? Ne diyor haber yolladın? Hoca niye haber yolladın?
Ne etti o adam dedik biz Zülfiye yenge mi?
Ne?
Yok o diyor.
Yok mu diyor?
Hmm.
Saklamıştır. Onlar da kaçırdık. Adam bu sen mi lan? Dünya haritası mı? Yalnız dersin adam. Ya vallahi şimdi hiç, hiç geldim misin? Ya.
Bir ay sonra sakata giriyor.
Evet ya. Ulan bu yaşta sonra hadi sen yalnızım ya. Ya yalnız onun baksana bu ya. Bu ya.
Var nasıl bir şey duramıyor. Bir hafta on değil.
Ulan İzmir'de durmaz, şehir yanında durmaz. Ulan oğlum dört duvarın içine bir giriyorsun. Bir yerde sanki kahvelerde de bir tanıdığın yoksa hiçbir şey duramazsın ya.
Yok biz vallahi hiçbir tanıdık yok ya.
Ee, nasıl vakit geçiyor?
Var tanıdık var adam bizim
Yok ya. Kahve yok ya.
Dayı var. Dayı çok da tanıdık.
Evet. Konuşmazsan sonra da vakit geçmez ki. Telefondan mı?
Evet, sana gidiyoruz. Özelliğe gidiyoruz değil mi? Biliyoruz işte bana.
Öyle ya.
Yani bir şey fark etmiyor.
Ya sen bir tane grup aç.
Araba tekerleği gibi kadar var lan motosiklet geldi.
YouTube kanalı açacağız hocam yakında. Açtık zaten de bu videolar oraya, oraya atılacak.
Çok güzel bir şey
Mustafa'nın özellikle yaz.
Vallahi adamlar
Köyümüzün müezzini.
sanki hepsi yaşar.
Ya mezuna da gördün mü?
Kimse kalmadı.
Müezzinin elinde kitap olur değil mi?
Evet.
Evet.
otuz beşlikte.
Ülkenin
otuz beşlik kaldı. otuz beşlik kaldı. yetmişte çıktı. kırk beş bile verirmiş. elli bir yakın.
Adam yakında emekli olacak be.
Kaç yaş Mustafa senin? Kaç yaş oluyor?
Mesela burada
Bir şey yok.
Oyun burası yemez bu ihtimal ya.
Hoş
Sanırım küçük onlar.
Değil mi ya? Bu koyun yaptığına baksan.
Niye ram, niye ram çok yapıyorsun?
Evet. Bu koyunu benim üç gün yeter duran gitti. Gitti mi koyun? Ee, bir sene geçen altına dört abi baktım altına sobala. Bak koyun böyle su diye ya, cırtı ver bu şey. Duvara.
Yanlış yer.
Yanmış. Hocalar olsaydı bu.
Sandalye bak.
Ya, bu bu hafta ya. Yok, yok. Var ya yapma. Abi şarkı da ya. Evet, cennet var mı?
Hocam ben size bir iki soru sorsam.
Soracağım.
Bugün niye buraya geldik mesela? Mezarlığa.
Bugün Arafa günü e, kurban ziyareti, ziyareti için mezarlığımızı ziyarete geldik.
Hı hı.
Ruhlarına e, Sure-i Celile'lerden, Yasin-i Şerif'ten, Kur'an-ı Kerim'den inşallah hediye edeceğiz.
Hı hı.
Onun için bugün buraya geldik yani.
Tamam. Teşekkür ederim.
Güzel bir adet.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Ömer hoş geldin. Hocam.
Hayır, antenleri
Hadi ya. O, o mu yapıyor?
üstünü kapatıyorum, tam ondan yaptı. Ben açık dedim ona ama anlamadım.
Ya geçen gün de yaptı. Aynısını ya cenazede. Ama hoş geldin. Hocam geçen gün cenazede de aynısını yaptı hocam. O zaman da mı böyle?
Video çekiyorum emmi. Video çekiyorum. Video çekiyorum video.
Geçen gün cenazede görmedim mi?
Bugün burada ne yaptık? Geleneksel e, mezarlık ziyaretini yaptık hocamızla beraber.
Hayır. Ee, bir yandan katılıyorum İsa abicim, doğru söylüyorsun. Ayrıyetten bir de bayram münasebetiyle Arafa günleri ölülerimizi ziyaret etmek Allah katında sevabı ve ecri çok büyüktür.
Evet.
O yüzden hem eski adetleri tekrarlamak için, unutulmaması için, ayrıyetten işte hem ölmüşlerimizin, kimi kimsesizlerin, kalmamışların, nesillerin unutulmuşların da ruhlarına Kur'an-ı Kerim'den, Yasin-i Şerif'ten Surelerden hediye eyledik. İnşallah Allah kabul etsin. Bu sebepten dolayı mezar, mezarlığımıza her sene e, bayram
Amin.
Evet.
ziyaretleri yapılmaktadır.
Bir de herkesin buraya geleceğini düşünerek e, bu şeyi unutmamak gerekiyor. Yani e, en azından hatırlanmak gerekiyor. Yani cenazeden cenaze değil.
Evet.
Yani bir bayramlarda Arafa günleri olan şey. Yani genelde gelip de yarın buraya intikal edeceğimizin e, şeyini anlamak şeyimiz var.
Bu dinimiz, dinimizde geleneksel bir şey zaten bu bayramlar.
Evet, doğru söylüyorsun sen.
Yani genelde bu. Yani evet. Unutulmayacak. Yani yarın e, nefes alıp verilen bir şey.
Ölümü, ölümü hatırlatmak için.
Evet.
Ölümü hatırlatmak. Yani bu genelde tüm Türkiye'de, tüm Müslüman aleminde geçerli bir şey. Hristiyanlarda var mı ziyaret hocam? Onlar da var.
Mahkemden kendince var tabii var.
Onların da kendilerine göre bir ibadetleri var.